on dört gün şekersiz beslenerek bu kilodan bu kiloya düştüm. Yani üç kilo verdim. Peki neden yirmi bir gün değil de on dört gün? Ben Hayriye. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınızdan anladığım, birilerinin duygularına dokunabiliyor olmak, yapabilirsin umudu olmak çok güzel bir his. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Gelelim konumuza. yirmi bir gün neden yapılıyor? Araştırmalara göre yeni bir alışkanlık edinmek için belirlenmiş süredir. Yeni bir alışkanlık edinmek istiyorsanız yirmi bir gün o alışkanlık adına tanınan en az süredir. Bazı uzmanlara göre bu altmış altı gün, bazı uzmanlara göre yüz yirmi gün. Yani buradan ne anlıyoruz? Yeni bir alışkanlık edinmek de kişiye göre değişen bir şeydir. Çünkü hepimizin farklı farklı bünyesi, metabolizması, anlama kararlılığı ve uygulamaya geçiş sürecinde farklılıkları vardır. Bir kere hiçbirimizin beyin yapısı aynı değil. Aynı şeyleri düşünmüyor, aynı şeylere aynı tepkileri vermiyoruz. Kimisi yirmi bir günde alışkanlığa tepki verirken, kimisi otuz kırk gün aralığında, kimisi üç beş ay aralığında tepki verir. Bir de bence alışkanlık edinilme, istenilen şeye göre direnç bence çok önemli. Mesela bir insan kitap okumayı alışkanlık haline getirmek istiyorsa, burada edinilmesi gereken alışkanlık kitap okumak değil, onun için vakit ayırmak ve zamanı programlamaktır. Yani belli bir zaman dilimini kitap okumak için belirler, sürdürebilir. Ya da yürüyüşü düşünelim. Yürüyüş rutini oluşturmak istiyorsak bu da böyledir. Onun için zamanımızın bir kısmını ayırmamız gerekir. Eğer bir sağlık sorunumuz yoksa bazı alışkanlıkları bırakmak bence en zor edinilebilecek alışkanlık türüdür. Bunun adı vazgeçmek. Özellikle şekeri bırakmak gibi bir bağımlılığı kırmak duygusal bir süreçtir. Çünkü sadece fiziksel değil, duygusal bağlılık da yaratıyor şeker bizim için. Bu yüzden çıkarmak daha fazla farkındalık istiyor ve daha uzun süreç istiyor. Ben kendi adıma konuşayım. Günümüz şartlarında bunu yapmak çok zor. Niyetim bir gün rafine şekerden uzak durup bu hayatı sürdürülebilir hale getirmek. Ama şekersiz beslenme adına belli bir süre işlenmiş gıdalardan, paketli ürünlerden, sağlıksız besinlerden arındırılmış geçen sürede vücudumuz daha dinç ve daha sağlıklı oluyor. Sürecin sonunda eğer kıtlık bilinciyle gidip bu gıdalara saldırmazsak artık aramıyor duruma düşüyoruz. Zaten bizim vücudumuz sağlıklı olan her şeye hazır. Biz kafa olarak hazır olmalıyız. Önce zihin temizliği yapmalıyız. Eğer siz de başlamak istiyorsanız yeni bir alışkanlık eklemek programlama işi ama bırakmak duygusal yüzleşme işi. Bu süreci deneyimleyen biri olarak ben en çok zihin ve duygusal değişikliklerinde fayda gördüm.
Şeker, kan şekerimize ani dalgalanmalara neden olup aniden sinirlilik, aniden mutsuzluk gibi duyguları tetikliyor. Şekersiz beslenme bu dalgalanmaları en aza indiriyor. Bize stabil ruh hali sağlıyor. Gün içinde neden kızdım? Acaba ben burada neden üzüldüm? Neden mutsuz oldum gibi düşünceleri daha az hissetmemizi sağlıyor. Şekerin fazla tüketimi odaklanma sorununa neden olabilir. Şekeri kestiğimizde bu durum azalır. Hayat temposunda gün içindeki akış, sosyal hayat derken günün sonunda iyice doluyoruz ve hiçbir şeyi algılayamıyoruz. Şekersiz beslenmede her şeye yetişebilirim hissi veriyor. Yani ben her şeye vakit ayırabilirim. Sosyal hayatıma da yetişirim. Yoğun iş temposunu da kaldırırım. Çocuğun toplantısına da giderim. Videoya evde devam ediyorum. İş yerindeki mesaimiz bitti. Şeker tüketimi sonrasında enerjimiz aniden yükselir ama daha hızlı düşer. Yani birden yükseliyoruz ve aniden enerjisi bitik şekilde hissediyoruz. Şekersiz beslenme bu dalgalanmaları azaltır. Gün içinde daha sabit enerjide hissederiz kendimizi. Çünkü edindiğimiz enerjiyi gün içine yayarak devam ederiz. Bu sürecin bana getirdiği artılardan biri de sabahları zinde uyanmak. Aşırı şeker tüketimi uykuya dalmamızı zorlaştırır. Gece uyanmalarına sebep olur. Şekersiz beslenirken ben en geç on birde yatıyorum. Sabah altı kırk beşe saate kurmama rağmen altı kırk beşten önce kalkıyorum. Hiç alarmla kalkmadım desem yeri var. Uykularım deliksiz oluyor. Uykuya geçişim çok rahat oluyor. Kalkmam çok rahat oluyor ve günümü çok enerjik şekilde geçiriyorum. Bölgesel yağlanması olanların ölçü olarak başlamalarını ben tavsiye ederim. Bu bir mezura ölçüsü olur ya da üzerinize olmayan bir kıyafet olur. Bunu ölçü olarak kullanabilirsiniz. Belirlediğiniz sürenin sonunda o kıyafet size olacak. O ölçülerde mutlaka eksiği göreceksiniz. Farkı göreceksiniz. Bunu yaşamayan bilemez. Daha parlak, daha gergin, daha canlı ve daha sağlıklı görünmesini istiyorsanız şekersiz yapmalısınız. Benim sürecim nasıl devam etti? Benim sürecim üç ile beşinci gün arasında bazı zorluklar yaşamaya başladım. Mesela tatlı krizi. Ben aslında çok tatlıya düşkün bir insan değilim ama bir tatlı isteği oluştu. Bunu da rafine şeker yerine ben neyle karşılarım dedim. Kuru üzüm olur, kuru meyve olur, meyveden yana kullandım. Yani kısıtlayıcı bir şekersiz yapmadım kendimi. Vücudum şeker istiyorsa ben bunu doğal yolla alabilirim. Ve öyle yaptım. Ekmek tüketimi, Ekmeği çok tüketen bir insandım daha önceden ve çok severim. Asla dur noktam yoktur ekmekte. Özellikle ev yapımı ekşi ekmekleri çok seviyorum. Annem de çok marifetlidir bu konuda maalesef. <laughs> Yalnız yaşıyor olsaydım daha tolere edebilirdim ben bunları ama bir ailem var sonuçta. Sabah kahvaltılarını hazırlıyorum, öğlen yemeklerini hazırlıyorum, akşam yemeklerini hazırlıyorum. Tabii onlardan bir tatmak istiyor insan. Şekersiz de beni durduran bu oldu. Sadece bu e, tada bakma olayını bitirdim. Ben tabii önceden de bir diyet süreci yaşıyordum. Bu diyet sürecinde tadına bakarak devam etti sürecim. Ama şekersiz de böyle bir şey yok. Eğer rafine şeker kullandıysam ya da beyaz un kullandıysam bunların tadına bakamadım. Bu biraz beni zorladı. Ama beşinci günün sonunda, böyle nasıl diyeyim size, altıncı yedinci günde suyun bir tadı varmış arkadaşlar. <laughs> Suyun bir tadı varmış ve biz bunu bilmiyormuşuz. Yani içtiğiniz şeyden bir haz alıyormuşsunuz. Şeker bizim tat duygumuzu öldüren bir şey ya da beyaz un bizim tat duygumuzu öldüren bir şey. Suyun tadı olur mu ya? Suyun tadı var. Bu süreçte halsizlik yaşayanlar olmuş. Ben hiç halsizlik yaşamadım. Aksine çok enerjik ve mutlu hissediyordum kendimi. Baş ağrısı yaşayanlar olmuş. Muhtemelen bağımlılık seviyesinde şekere düşkün olanlar da olmuştur. Bu bende olmadı. Baş ağrısı olacak kadar da hani boş vaktim olmadı. Çok yoğun bir hayat tempom var. Odaklanma sorunu yaşayanlar olmuş. Ben bunu hiç yaşamadım. Odaklanmam daha iyiydi. Daha iyi algılayabiliyordum her şeyi. Etrafımda olanları daha iyi algılayabiliyordum. Ben böyle bir şey yaşamadım. Bu süreçte on dört günde üç kilo verdim. Yok, güzel verdim. Bunu da hepsini yağdan verdiğimi düşünüyorum. Çünkü dışarıdan görenler, yani bir hafta önce görenle bir hafta sonra gören arasındaki farkı onlar söyledi. Yani ne oldu bir haftada, ne değişti de verdin dediler. Dışarıdan izlenim önemli bu konuda. <laughs> Niye on dört günde bitti? Devam eder miydim? Tabii ki de devam ederdim. Çünkü hayat kalitemi çok üst seviyelere çıkardı. Ben hiç beklemediğim bir şeydi yani. Bir şekerin hayatımızı bu kadar etkileyeceğini hiç düşünmezdim. Neden bıraktım? Bırakmak zorunda kaldım. Bırakmak değil de benimkisi. iki günlük ara verdim diyelim. Hala devam ediyorum. O iki günde kendime müsaade ettim. Kalabalık bir ailem var. Aniden gelen yatılı misafirlerimiz nedeniyle hazırlıksız yakalandım. Eğer ben o misafirlere hazırlıklı olsaydım o iki günü de tolere ederdim. Olsun, kaybettiğim bir şey yok. Devam ediyorum. Hayat hala devam ediyor ve ben bu şekersizin bu kadar güzel bir şey olduğunu öğrendikten sonra bırakır mıyım? Ara veririm ama asla bırakmam. Hala hayatının bir yerlerinde şeyler yapmak için hala bir şeyleri erteliyorsan, pazartesi gelsin, bu hafta bitsin, şu doğum günü geçsin, o bitsin, bu bitsin derken bakıyorsunuz kaç pazartesi geçmiş, kaç hafta bitmiş, kaç ay geçmiş.
Seninle başlayanlar ya da senden görüp başlayanlar bitirmiş. Sen o zaman niye başlamadım döngüsüne girip kendini tüketmeye, kendini sevmen gerekirken, en çok kendine şefkat göstermen gerekirken kendine düşman olmaya devam edeceksin. Eğer bu video karşına çıktıysa o kısır döngüdeki zinciri kır ve geleceğin adına kendin için bir adım at. O pazartesiyi bekleme. Bugün başla. Çünkü güzel yarınlar için en zor kısım karar vermek ve başlamak. Hala aynı fikirdeyim ve benim gibi bu süreci yaşayan herkesten duyacağın tek tavsiye sana: başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Hiçbir başlayan mükemmel değildi. Mükemmel başlamadı ve mükemmel devam etmedi. Ben sürecimde yirmi bir gün gibi bir kısıtlama koysaydım on dördüncü günde bitirdiğimde kendime çok kızardım. Ama kendime bir kısıtlama koymadım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün dedim. Çünkü neden? Mükemmel olmak zorunda değil. Benim şekersiz beslenmem yirmi bir gün sürmek zorunda değil. Niye on dört gün olmasın? Niye senin on gün olmasın? Niye üç gün olmasın? Niye iki gün olmasın? Niye deneyimlememen için kendine bahaneler sunasın? Önünde böyle fırsatlar varken, yapmış insanları izliyorken neden sen bırakasın? Saatlerce konuşurum ama videonun çok uzun olmasını ve sıkılmanızı istemiyorum. Eğer sen de bu süreçten geçtiysen, şekersiz beslenme deneyimini yaşadıysan yorumlara yazmayı unutma ki bir arkadaşımıza sen de destek olabilesin, ona önder olabilesin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sorularınız, önerileriniz, fikirleriniz olursa mutlaka yorumlara yazın. Hepsini cevaplamaya gayret ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.